Şunu o tarafa gerdirin biraz.
Tamam, iyi durmuyor şey.
Çek o tarafa. Ha, öyle. Süper oldu.
Welcome, welcome, welcome.
Abi şimdi geliyorlar ya.
İki gün önce Polonya'dan gelen ilk kafilemizi karşılamıştık. Bugün de e, Ukrayna'dan e, bu sezon için planlanan ilk uçuş e, şehrimize ulaştı. E, burada yine çocuklarımızla, Cennet Yiğit İlkokulu öğrencileriyle e, misafirlerimizi karşılıyoruz. Yine mutlu bir gün geçiriyoruz. E, çok şükür Erciyes'te sezon gayet iyi başladı ve çok hızlı şekilde de ilerliyor. E, yurt, yılbaşı itibariyle e, dört uçak e, yabancı misafirimiz olacak Erciyes'te. E, sadece charterlarla gelenden bahsediyorum. E, tabii Ukrayna bizim e, en e, büyük pazarımız. E, geçtiğimiz yıl yaklaşık on beş bin Ukraynalı'yı Erciyes'te ve şehrimizde misafir etmiştik. Bu yılda yine e, Kiev'den ve diğer şehirlerden charter uçuşlarla haftalık en az üç uçuşla e, kayağa gelecek. Buradaki Kapadokya bölgesini, Kayseri'mizi gezecek misafirlerimizi Erciyes'te inşallah e, mutlu bir e, tatil geçirmeleri için misafir edeceğiz. E, bu gelen yabancı misafirlerimizin özellikle şehrimizin ekonomisine çok ciddi katkıları oluyor. E, mesela geçen sene pandemi dönemi olmasına rağmen e, bir alışveriş merkezindeki genel müdürümüz e, geçtiğimiz yıl üç bin yabancının kendi A V M'lerine girdiğini ve ortalamada e, bin beş yüz liralık bir e, harcama yaptığını kişi başı bahsetmişti. Dolayısıyla milyonlarca liralık bir ekonomi sadece bir alışveriş merkezimizde e, yabancı misafirlerimiz tarafından oluşturuluyor. Tabii ki Büyükşehir Belediye'mizin e, Erciyes Master Planı'nı uygulamaya geçirmesi, şu anda da bizim işletmemiz şehrimize ekonomik ve sportif katkı açısından önem taşıyor. E, hedeflerimiz bunlardı. E, çok şükür e, bu Güzelliği de başardığımız için mutluyuz. Bu uğurda da hizmet veren bütün devlet kurumlarımıza, kamu kurumlarımıza teşekkür ediyoruz. Erciyes turizmi şehrimizin gerçekten vizyonunu oluşturuyor. Gerçekten geleceğini, yavrularımızın geleceğini oluşturuyor. Bununla alakalı da özellikle Büyükşehir Belediye Başkanlarımız, Büyük, Büyükşehir Belediyesi'ndeki bütün e, daire başkanlıkları, e, Karayolları Genel Müdürlüğümüzden, Bölge Müdürlüğümüzden, İl Sağlık Müdürlüğümüze varıncaya kadar, e, kaskimize varıncaya kadar çok geniş yelpazede e, bir kurumsal çalışma yürütüyoruz ve bunun da neticesini alıyoruz. E, İnşallah gelen misafirlerimiz hem e, bu uçakla gelenler hem de önümüzdeki haftalarda e, gelip Erciyes'te tatil geçirecekler. Yerli misafirlerimiz İstanbul'dan, Ankara'dan, İzmir'den ve yabancı misafirlerimiz e, kazasız belasız keyifli bir tatil geçirirler. Erciyes'e tekrar tekrar e, gelmeyi ümit ederler.
Добрий вечір, ми з України. Доброго ранку, ми з України.
Dayı da keman çalamıyor.